Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Super Adventure'nin 5. bölümünü bitireceğiz hep birlikte. Şöyle şu alana doğru gitmeye başlıyorum. Hemen şöyle. Şöyle gidelim. Şuraya atlayalım. Buradan şuraya gidelim. Ya bakın böyle yaparsanız benim yaptığım gibi oyunu güzelce kazanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan şuraya atlayalım. Ya düşmeyin ama benim yaptığım gibi düşmeyin. Düşerseniz onlar gelir söyleyeyim baştan. Değil mi? Benim gibi yapmayın. Benim canı gittiyse onu yapmayın. Korktum. Yine korktum. Atla. Şunu al. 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 Ben böyle bekleyeyim. Kolay geçtim bile zaten. Oyunu tabi ezberlediğim için sorun yok benim için. Çok zor biliyorum yani. Biraz zor gelebilir size. Ama böyle daha hızlı bitirirsiniz benim yaptığım gibi. Şuradan canı alayım ben. Siz canınız olursa almanıza gerek yok zaten, alamazsınız. Ya buradan buraya çıkın, buradan buraya çıkın, buradan buraya çıkın. Buradan buraya çıkın, buradan buraya çıkın. Buradan buraya çıkın, buradan buraya çıkın, buradan buraya çıkın, buradan buraya çıkın. Buradan buraya çıkın, buradan buraya çıkın, buradan buraya çıkın, buradan buraya çıkın. Buradan buraya çıkın. Arkadaşlar ben böylece kolayca geçtim. Yani şunun ne olduğunu bilmeyen yoktur diye biliyorum. Şu an. Biliyorsunuz zaten. Mor alayım. Mor, mor, mor. Şöyle buraya atlayayım, buradan atlayayım. Tamam, solucan almak biraz zor biliyorum. İlk önce buraya çıkarak öğrendim. Geçirme hilesini bu arada geçme hilesini de göstereceğim. Böyle şuraya at. Tabii benim gibi değil.
Ben tekrar çıkıp geliyorum arkadaşlar. Dur. İşte çıkamadım. Çünkü can almak zorunda kaldım. Çıkar arkadaşlar. Hemen şuradan. Hatta ben buraya atlayacağım. Buraya çıkmak imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Gelsene neredesin? Gelmiyor. Gelsin bakalım o. Gelsene lan. Dolaşıyor. Gel gel bili bili. Bili bili gel gel. Gel gel bili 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 gel gel. Gel bili bili. Bili bili. Benim gidiyor. Gidiş. Bu nasıl söyleyeceğim sana? Abi. Canımı alayım da. Keşke böyle şeyden gösterseydim. Ben oyunu bitirmiştim falan. Tamam arkadaşlar. Ve gelsin bu hemen. Geldi anda atladım ama. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bunu ben sana söyleyeyim. Arkadaşlar daha önceden buraya çıktıysanız burada zıplar. Arkadaşlar ben buraya çıkmıştım, orada zıplar. Çünkü oradan çıkacağınızı biliyor, yakalanamazsınız. Arkadaşlar ben aslında buraya koşuyorum. Çok fazla konuştum. Tamam şuraya buradan böyle buradan böyle buraya, şöyle buraya. Böyle şöyle buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan geliyoruz, hemen böyle geliyoruz. Kısa yolu bak. Buradan geçerseniz daha iyi olur. Burası daha kolay aslında. Bakın buradan çıkın. Buradan kendinizi çıkartın. Buradan oyun böyle sinema gibi bir şey girecek canım tabii bu arada. Şimdi boss'a doğru geliyor. Ses çok komik değil mi? İşte durun şunları alalım. Arkadaşlar bu arada bakın size bir şey göstereceğim. Burası bu var ya. Bu da var ya. Size bir şey daha göstereyim. İşte eğer bu videoya fazla like gelirse ne kadar atacağınızı bilmiyorum. 100 ya da 200 atarsanız ya da 50 atarsanız işte bu videonun devamı gelecek. Yani şey gelecek. Neydi ismi? Hikaye videosu gelecek bunun. Ben seni bekliyorum. Aynen tekrar görüşmeyedir. İşte biraz okuyun. Eğer buraya gelemeyenler olması için. Ben susayım, siz okuyun.
Şimdi oyun başlıyor. Vurdu. <laughs> Benim ayıya bak. Burası biraz zor arkadaşlar. Ne bu sizin gideceğiniz yere atıyor mu? Öldüm. Şansla geçiyorum, şansla. Arkadaşlar burada biraz şanssız olması lazım. Size bir şey göstereceğim. Ölürseniz size bir şey göstereceğim. Ay. Aa! Hayır. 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 Bak öldüm ya şimdi arkadaşlar bakın. Buna basmayın. Buna basmayın. Buna basın. Yeşile. Bakın nereden başlatıyor. Burada okumuşsunuzdur diye biliyorum. Sonra şimdi buradan devam ediyoruz. Bunu gösteriş olarak yaptım. Zaten ölecektim. Hayır. Hayır. Tamam. Hadi hayır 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 hayır. Yay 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 yay. Yay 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 yay. Yay. No no. Oh no. Oh no. No no. İşte Brawl Stars videolarımız da gelecek. Düşmeseydim. Yine de gelecek, merak etme. Cuma günü bayağı uzun videolarımız gelecek. Ama müzik çok güzel ya. Ben almalıyım. Müziğe bayıldım ya. Müziğe bayıldım. Bak gitti buradan sonra bak ya. Sonra biraz daha kolaylaşacak işiniz. İşte buraları da okutacağım size. Susuyorum ben burada. Üf, sahne çok iyiydi ya. Hiçka. Benim ikili kafasına bak. Aa. Bakın burada hızlı geçmek için bakın nereye gideceğimizi durun bir bakalım. Şuraya gideceğiz. Dur dur. Ay basıp basıp gidin. Yazın.
A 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 harfini ezberliyorum. B A B. Ya bence ya Sivri'nin canı biraz daha fazla olması lazımdı. Büyüdü ya. Keşke öyle olsaydı, çok güzel olurdu. Hayır, düştüm. Ne kadar güzel. İşte buralarda işte direkt yapacağınız B'ye basıp şunları açmak olsun direkt. Hızlı olmanız lazım. Benim gibi yavaş oluyorsanız böyle canınız gider. Şuradan bunu alın. Hayır. İşte benim gibi oynamayın. Gel lan buraya. Dın. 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 Görüşürüz kankişkom. Geri geliyor ya. Geri geliyor. Adamlar bana koskoca ayıyla dövüşüyor. Adam o beni halledecek. Hop. Molotov gönder gelsin. Hayır. Hayır canım gitti. Hayır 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 arkadaşlar. Onu almak zorundayım. Ha. İşte gitmemiz lazım. Yürü git lan buradan. Sen bizden değilsin. Ölüyor. Ölüyor. Hayır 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 hayır. Lan Baran kardeşin ölüyor. Senin yaptığına bak ya. Aha geldik. Tabi buradan böyle kaçamaz mıyız diyorsun. Ha. Ha ne oluyor bak. Dur kaçıyorum. Kaçar ben. Ya bakın. Kovala öbür taraf gitti. Kralı çağırıyor da burada. Hadi kralı için ben orada değilim. Ya burada söyleyeceğim. İşte bak bundan sonra çok güzel sahne. Ah.
Aa, çok güzel ya bu oyun ya. Arkadaşlar ya. Ağlayasım geliyor ya. Kaçıncı bitirişim ya? Kaçıncı? Kaçıncı? Oyun çok fazla ilgimi çekiyor ya. Bir de 3D olduğu için. Ya oyun ya. Çok güzelsin. Ay arkadaşlar. Çok güzel ya. Thank you for playing. Yaşasın. Thank you for playing. Yaşasın. Arkadaşlar burası çok güzel ama. Dın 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 dın. Dın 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 dın. İşte atlıyoruz ve gördüğünüz gibi. Bunu konuşalım. Ay pardon arkadaşlar. Bak herkese konuşacağım. Siz kalkıyorsunuz diye bakın. Ya biz hala para önünde. Evet güzel bir dükkan. Ne? Kapıcılık kardeşim. Ha buradaymış. Seni sorma soruya bak. Mutlusun. Kardeşim atacağım. Ya yanlışa sıkıyorum. Devasa olacak dur kız. Seninle konuşalım. Ha bunu konuşmuştum bu. Güzeldir ya bize. Güven güven o bize neler neler yaptı. Alo. Bir yere frisbee. <laughs> Bebeğin üstünü basmamış o. Kimlerle konuşuyorduk? Ha, şu abiyle konuşuyorduk. Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Buradayım. Kör müsün? Öldü da biz insan değiliz ki. Ve hinsiyiz. Geyik koş. Aa, kutupta ya. Burada kutup. Biz yüzmeyi bile biliyoruz değil mi? Evet bacım. Evet işte bu videonun sonu çok iyi. Görmediysen bana ne ama. Ben ne yapayım yani görmediysen? Gidip alıştırayım mı sizi? Şöyle. Allah Allah. Sana göstereyim. Arkadaşlar bakın bir şey göstereceğim. Dur buna tıklayayım. Ve bakın. Dur. Bakın. Telefondaki fotoğraf. Güzel değil mi arkadaşlar? Bunu yapanlar çok güzel olmuş. Arkadaşlar Backrooms kapatmışlar. Bak şurada Backrooms vardı ya. Şuralarda bir yerlerde arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde vardı ya. Bunu kaldırmış. Neden? Çünkü küçük çocuklar oynuyor diye. Oraya girdiklerinde ağlıyorlarmış. Ne harika bir manzara, evet. Şuraya gelseydin daha güzel bir manzara görebilirdin bak. Evet sus. Şurada. Var. Arkadaşlar gidip ben parti yapacağım. Zaten parti değil. Dur seninle konuşma. Gel lan buraya. Seninle konuşacağız daha. Oha! Benim üstüme atlarsaydı ben seni şuradan götürürdüm bak. Şuradan götürürdük be ya. Yazık be sana. Gerçekten oha 6 aydır gelmiş ya. 6 ay. Bir de 6 aydır gelmiş. O zaman bu varsa 6 ayda mı ki? Çay, hepsi de güzel ama ben en çok rap çayı seviyorum.
You ben DJ. Fred bu benim partimi yakıyor. Şurada güzel. Aşırı güzel.
Oso de verano, estoy enamorado del sol del océano.
Biraz indirelim.
Oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano. De verano, del océano. En las profundidades me siento tranquilo. Yo nado entre los peces como si fuera uno.
Ben güzellerim. Bam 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 bam. Bum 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 bam. Bum bam bam bam. Ne haber? Ya ne? Parti bana ne? Ama burada parti var, ne diyorsunuz siz? Arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun ama arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın abone like at tuşunu bak böyle yapın bak. Bakın böyle. Like at tuşunu buna dönüştürün bak buna. Buna dönüştürün. Böyle yapın like tuşunu. Like tuşu ölsün. Like tuşu ölsün bak böyle böyle vurun. İşte abone tuşunu da nasıl vuracaksınız biliyor musunuz? Öyle vuracaksınız bak böyle. Ya watch out. Böyle de böyle. Böyle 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 vuracak. Hemen şuradan şuraya gideceğim diyeceğim de burası kapalı değil mi? Aslında konuşmayı unutmuşuz. He, part.